Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar iki şiş bir örgü modeli yapıyoruz. Modelimi ilk defa göreceksiniz. Değişik güzel bir şey oldu arkadaşlar. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Yine bunu da tasarım olarak yaptım. Uğraşırken bir şeyler çıkıyor ortaya arkadaşlar. Yapımında şöyle kartopunun biraz kalın bir anti-pilling özelliği olan ipi var. Kartopu aks diye onu kullandım ve 3,5 numara şiş kullandım. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi hazırladım. 2 4 2 4 2 4 ve 2 tane de fazlalık olacak şekilde ilmeğimi attım. 4 ilmek üzerine modelimiz kuruluyor. Birer tane de arkadaşlar kenar ilmeklerimiz. Modele başlamadan önce ben bir sıra önünde bir sıra arkasında ters örgü ördüm. Bu ters örgüleri daha fazla yaparak lastik yerine kullanabilirsiniz ya da farklı bir lastik yapabilirsiniz. 3 örnek üzerine gösteriyorum modelimi. Dediğim gibi birer tanesi kenar ilmeklerimiz, 4 ilmek üzerine de modelimiz olacak. Şimdi bu sırada da yine ters örgüyle sıramı tamamlıyorum. Sonraki sırada arkadaşlar modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bütün ilmeklerimi ters olarak örerek sıramı devam ediyorum. Şöyle bir sıra önden bir sıra arkadan ters örgümü ördüm ve krem rengi ipimi buraya bağladım. Şimdi krem rengi ipimle devam ediyorum. İlk ilmek olduğu için hemen bu ilmeğimi örüyorum. Sonrasında sıradaki iki ilmeğimiz var. 1 2 atlayıp aradaki boşluktan batıyorum. İlmeği çıkarıyorum. Bu atladığım iki ilmeği şişime takıyorum ve şöyle örerek kesiyorum. Kestikten sonra şişimden ilmeği çıkarıyorum. Tekrar diğer ikisinin arasından batıyorum. Şişimi geçirip iki ilmeği kesiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmek aralarından batıyoruz, arttırıyoruz. Sonrasında iki ilmeğimizi kesiyoruz.
Tekrar iki ilmeğimiz oluşmuş oluyor. Bu işlemi yaparak devam ediyoruz. En son yine 3 ilmeğim var. Bakın bir tanesi kenar ilmeği, ikisi örneğimiz için. Bunu da yaptıktan sonra kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıp şu iki ilmeklerin arasından batıyorum, ilmeği çıkarıyorum ve iki ilmeği şişime takıyorum. Tekrar ön yüzünde yaptığımız gibi kesiyorum. Aradan batıyorum, ilmeği çıkarıyorum. İki ilmeği şişime takıp şöyle kesiyorum. Önde yaptığımız işlemin aynısını arkasında da uyguluyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde. En son yine iki tane de yaptıktan sonra kenar ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüp devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve hemen ilk ilmekten başlıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. En son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ters örgüyle şöyle bir ilmeği ördükten sonra tekrar şişimi aynı yerden takıyorum. Bir kez daha örerek iki ilmek.
Yani bir ilmekten şöyle batarak iki ilmek çıkarmış oluyoruz. Ters örgüyle iki defa bir ilmeği örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bütün ilmeklerimize devam ediyoruz. En son iki ilmeğim var. Yine bunu yaptıktan sonra kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzünde bu doladığımız ilmekleri salıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında şu doladığım ilmekleri şöyle 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeği saldım. Ve hemen şu öndeki iki taneyi içinden geçiriyorum ve şişime takıyorum. Sonra tek tek bu ilmekleri örüyorum düz örgüyle. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar bu 4 taneyi salıyorum. 1, 2, 3, 4. Şu öndekini şöyle şişime alıyorum ve içinden geçiriyorum. Şişime takıyorum. Tekrar bu 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Buna da aynı şekilde modelimiz 4 ilmek üzerine bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen şu 2'yi şişime takıyorum. Bu 2'yi bunun içinden geçiriyorum. Tekrar bu şişimi alıp bütün ilmeklerimi tek tek örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Kenar ilmeğimi de tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzü çeviriyorum. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örerek başa kadar gidiyorum. Modelimiz tamam. Şimdi bir sonraki modelimizi diğer renk ipimizle bu yaptığımız işlerin aynını yaparak devam ediyoruz. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ve şöyle örgümü çeviriyorum. Bu sırada arkadaşlar şimdi koyu renk ipimi alıyorum. Ve renk geçişimiz olduğu için ilk ilmeği şöyle örüyorum. Ve sonrasında şu sırada yaptığımız işlemin aynını yaparak yeni bir modeli başlatıyorum. 2 ilmeği atlıyorum. Arasından ilmeğimi çıkarıyorum. Ve şu iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Kestikten sonra şişimdeki ilmekleri salıyorum. Tekrar iki tane atlıyorum. Ve hemen iki ilmek kesiyorum. Bundan sonraki sırada da yine böyle aynı işlemi yaparak dönüyoruz. Ve son olarak yine kenar ilmeğimizi de tek olarak örüp sırayı tamamlıyoruz. Modelimiz bu sırayı tekrar yaptık. Şimdi ben bunun kamera arkasında ilerlemiş halini arkadaşlar yapıp geliyorum. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi değişik bir model oldu arkadaşlar.
İki tekniği bir arada kullanarak görmüş olduğunuz gibi bir model yaptık. Hem yapımı kolay hem üreyen bir örnek. Arka yüzü bu şekilde. Kıyılarımız yine düzgün. Etek ucuna dediğim gibi istediğiniz herhangi bir lastiği yapabilirsiniz. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.